Öldüm ulan. Her gün seni kafamda bitirmekten öldüm. Her şiirin sonunda kalemi kırmaktan. Bu son dediğim halde tekrar seni yazmaktan. Ömrüme işlediğin sessiz saatlerde avazım çıktığı kadar bağırmak yerine susmaktan. Ne tür bir yürek çığlığısın sen, yüreğime ağır acılar bırakan. Sabrın bittiği, hüsranın başlangıcındayım artık. Bir gölgenin ardı sıra, dizelenmiş hayalin gözyaşlarımda, milyonlarca kez sen akarken, savrulan yaprak misali uçan düşlerindeyim. Ayet ayet sen dökülürken gecelerime, ne olurdu, ne olurdu biraz sen de sevseydin. Ne olurdu bendeki seni görebilseydin. Mürekkebim sen dolup ayrılık yazarken, titreyen kalemde gözlerin. Ben sana elif olup kol kanat germişken, vuslattan gayrı payıma düşen özlemin. Bitsin artık senli düşlerim, çıldırmak üzereyim. Öldüm ulan öldüm. Her defasında içimde öldürüp tekrar seni sevmekten. Çıramda ateşin olup her gün yanmaktan. Unutmaya çalıştıkça içimdeki çocuğun hıçkırıklar içinde ağlamasından. Öldüm ulan öldüm. Her gün seni kağıtlarda yaşatmaktan, sana şair olup şiir, şiir sen akmaktan.
Dert etme, üzülme, gel beni son kez dinle.
Aşkına vavdım, elif oldum.
Yalansız sevdim seni,
Öldüm ulan öldüm.
sevdim.
Seni sevmekten.